Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ee, ay Brawl Stars oynayacağız. Ee, bakın logosu falan değişti burada zaten. Böyle değişti. Çok fazla çember çizeyim de şöyle. Ekranı boyayacağım ekranı. Neyse girelim. Bakın böyle yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Eşerinin rozeti çok kötü olmuş arkadaşlar. Bakın şurada. Bu ne ya? Tipe bak ya tipe. Bir de ranklar değişmiş. Kaç rank olduğunu göremiyoruz. Roman sayılar koymuşlar. Neyse başlayalım. Durun birini takıma alacağım. Oha bu kadar. Birini alacağım birini. Ya çift hesaplaşma. Gel buraya. Ya savaşı arkadaşlar durun bunun savaşı bitsin geliyorum ben. Arkadaşlar bakın e, kaptanı aldım takıma. Arkadaşlar başlığa e, kaptanın şeyine e, kanalını bırakacağım. O kanala da abone ol olmayı unutmayın. Bakın kafasını nişan alıyorum şöyle. Bana diyor galiba elemana da. Bakın size silah çekiyor. Eğer abone olmazsanız sizin kafanıza bunu sıkacak arkadaşlar. Durun.
Gideceksin mi? Dın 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 dın. Den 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 den. Den den dun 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 den dun dun. Şimdi Trunk'ın kafasını nişan alıp bunu sıkacağım. Bakalım nişan alacak mı? Lan savaşçılara nişan alıyor. Savaşçılara bakın. Lan Shelly'e mi nişan aldı lan bu? Hayır, soluna nişan aldı. O zaman böyle sekti. İlk Brock'a çarptı. O zaman Brock'a nişan aldı demek. <laughs> Abone olun arkadaşlar. Venüs ne yapıyorsun kuzum? Bu. Arkadaşlar birazdan başlayacak. Bu, bu bir konuşmasını bitirsin. Ana gitti arkadaşlar, durun. Başka biri bunu bu pantomu alacağım. Gel benim takıma. Gelir in. Ya bu ayrılıyor ya. Niye? Bu gerizekalı niye ayrılıyor? Yeter artık, benim takımdan ayrılma. O zaman neyse başlayalım arkadaşlar. Başlayak arkadaşlar. Ama burada int kötü olabilir. O zaman başka odaya geçiyorum. Geçtik. Ya yine mi bot? Oha. Ya arkadaşlar internet kasıyor böyle ya.
Sizi öldüreceğiz. Gelin buraya. Ya bunun internet yüzünden bu botlar beni öldürdü az önce. Kazanıp geliyoruz maçı. Arkadaşlar internet bastırıyor bastırıyor ya. İnternet bastırıyor, sonra oyun çökecek. Gel lan buraya Trunk. Blue disi. Al sana. Oha! Bu bot değil. Yamin bot no. Botları geliştirmişler galiba arkadaşlar. Al sana, al sana, al sana. Hadi. Sonunda yendik. Aa! Arkadaşlar şimdi kayıt üç seviye oluyoruz level. Seçiyorum. Acaba Pantom bu videoyu görürse pişman olur mu, niye takımdan ayrıldım diye. Bana bak Pantom. Arkadaşlar durun, çıkıp geliyorum, belki internet geri düzelir. Gelir. Bunu Trunk mı söylüyor lan arkadaki plan şarkısını? Size silah çekiyoruz. Başka neyle oynasak ya? Bulamıyorum. Dın dın dın. Dın dın. Ya geçmiyor arkadaşlar. Şuradaki internet emojisiyle anla... Ben seni... Ya bakın öldüm işte ya. Maçı kazanıp geliyoruz. Öf ya. Görevlere bakayım.
Dur lan. Bir tane aşamalı maç kazanmamız lazım. Sonra da bir tane görevi tamamlıyoruz. yüz elli iki bin X P falan alıyoruz. Biz bu maçı geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik ya. Sweet damage everybody red. Sweet damage everybody red. The clan. Brawl Scroller got it again. Ben de şey yok ha. Sweet damage everybody red. Aşamalı maçı yenelim, video bitiyor. Arkada galara. Heh, internet o kadar da kasmıyor artık. Gol atabilirim. Ya bakın attı ya. İnternet bir anda kasmaya başladı. Siz beni mi öldüreceksiniz ha? Hadi lan iş, işlerinden geç onların. Hiper şarjlı olsa herkes öldürüldü de. Ya arkadaşlar ya hiper şarjı bastı çocuk. Ya baksanıza ya. Bir maç yenelim geliyorum. Arkadaşlar sonunda kazandık ya. Bronza da geldik. Ödülleri toplayalım sonra sonra gideceğiz şey yapacağız. Ay video kapatacağım. İlk şunu açak. Şu efsaneviden bir bok çıkmamış zaten. Bundan da bir bok çıkmaz. Oo. Şu güzel Byron'a emoji çıktı. Bir de iki tane şey açalım. Sıranka çok az kaldı. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.